Merhaba arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bayram haftasındayız. Bayram tatilindeyiz. Pazartesi günü itibariyle yeni işlem haftasına başlayacağız. Bayram sonrası görünen o ki hem doların yükselmesiyle hem faize müdahaleyle yabancı sermayenin hani bir tık daha yükselmesi gündemde arkadaşlar. Yabancı sermayenin gelmesiyle beraber borsamız yükselmeye devam edecek bizce. Sosyal medyada gezinirken hani en ucuz bist 100 hisseleri, en ucuz bist 30 hisseleri, hani en ucuz kalmış şu an temettü hisseleri diye bazı paylaşımlarla karşılaşıyoruz. Ama önce size bir soru sormak istiyorum. Ford görüyorsunuz şu an grafiğine bakıyoruz beraber. 761 TL. Şimdi sadece 761 TL'yi gördüğünüz zaman sizce Ford hissesi ucuz mu pahalı mı? Yani bu soruyu bir aklınızda tutun. Bir düşünün kendi kafanızda. Şimdi sosyal medyada bizim çoğunlukla Twitter'da hemen takip ede basalım. Twitter'da bazı paylaşımlarla karşılaşıyoruz. Bakın Asım Yalçınkaya paylaşmış. Gerçekten güzel bir çalışma olmuş kendisi. FKODD FAVÖK son verilerine kendime not olarak, yatırım tavsiyesi değil olarak paylaşmış arkadaşlar. En ucuz bist 100 hisseleri. Bakın Tüpraş 79 lira 30 kuruş, hedef fiyatı 190 lira arkadaşlar. Vestel beyaz eşya şu an 12 lira 35 kuruş, hedef fiyatı 25 lira. Bakın. Yani buradaki aslında ucuzluk yargısı, ucuzluk yaftası çoğunlukla hani o hissenin, o şirketin o anki defter değerine, o anki FK değerine göre belirleniyor. Yani 50 lira olmasıyla 750 lira olması arasında bir ucuzluk farkı olmayabilir. Ya da 750 liralık hisse 50 liralık hisseden daha ucuz olabilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesela Ülker 34 liradan 63 lira hedef fiyatı varmış. Devam edelim. Bakın şurada bizim gözümüze çarpan Aksa 72 liradan 117 lira. Turkcell 36 liradan 55 lira hedefi var. Devam edelim. En ucuz bist tüm hisseleri. Bist tüm hisseleri dediği arkadaşlar bu bist 100 dışında kalan hisseler oluyor. Bunların içinde Pınar Süt 54 liradan 134 lira hedef fiyatı var. Bakın buralarda hani bist tüm dediği bist 100'ün dışındakiler, burada sürprizler daha çok olur arkadaşlar. Bist 100 daha çok sürprizsiz garanti diyebileceğimiz kağıtlar. Bist tüm dediğimiz bist 100'ün dışındaki daha çok sürprizli, hani böyle az parayla daha çabuk şekilde zengin olmak isteyenlerin girdiği yerler diyebiliriz belki. Petun 52 lira şu anki fiyatı. Hedef fiyatı 119 lira arkadaşlar. Vestel Beyaz Eşya az önce de söylemiştik. 12.35'ten 25 lira. Kafein bilgisayar 22 liradan 44 lira hedef fiyatı var. Bakın. Devam edelim.
En ucuz katılım hisseleri, katılım hesabına uygun hisseler arkadaşlar. Devam edelim. En ucuz bist 30 hisseleri, yani garantinin de garantisi hisseler diyebiliriz bunlara. Mesela Ereğli 36 liradan 63 liraya şu an hedef fiyatı var. Hedef fiyatı hani bazı aracı kurumların, bazı bankaların diyoruz ki bir yıl içinde bu fiyata gelebilir. Defter değerleriyle, FK değerleriyle bir yıl içinde bu fiyata gelebilir diyor arkadaşlar. Arçelik 130 liradan 196 liraya yükselebilir deniyor. Ford geldik şimdi hani zurnanın zırt dediği yer. Bakın. Froto şu anki fiyatı 761 TL. Az önce göstermiştik size. Evet, 761 TL. Hedef fiyatı 1081 TL arkadaşlar. Bakın. Yani burada ucuzluk skalası sizce nedir? Ya da şöyle söyleyeyim. Ford 7 lira olsaydı. Bakın 7 lira. Hedef fiyatı da 10 lira 80 kuruş olsaydı siz ne derdiniz? Ya Ford çok ucuzmuş derdiniz. Çok ucuzmuş. Hedefi fiyatı çok yüksek. Yani gidecek çok yeri var. Şimdi de alın size. Şu anki fiyatı 761 TL. Hedef fiyatı 1081 TL. Yani 7 liradan 100 lot Ford alacağınıza 700 liradan 1 lot Ford alın. Yine 1081 liraya çıkacak. Anladınız mı? Yani orada aslında biraz Ford'un bugüne kadar sermayesini arttırmamasıyla alakalı bir durum var. Ha derseniz ki ya bugün yarın Ford zaten bedelsiz sermaye artırımı yapabilir. Evet. Evet arkadaşlar, öyle bir durum olursa zaten affedersiniz biz zil takıp oynarız yani. Yani Ford'un aslında bedelsiz sermaye arttırımı pozisyonu, potansiyeli çok yüksek. Yani biz o yüzden aslında kademeli bir şekilde ucuzladığı zaman Ford biriktirin demeye devam edeceğiz. Bakın şuradaki grafiğe şunu söylemek istiyorum. Ford bundan 2 ay önce, 2 ay değil, 25 Mayıs, 25 Haziran, 2 ay değil, hayır, 1 ay 10 gün önce, bakın 1 ay 10 gün önce 510 liraya gevşemiş. Bakın şurası, şu açık mavi renk, şu Eflatun mu diyelim, neyse işte bu açık mavi renk 100 günlük hareketli ortalaması. Şu üstteki kırmızı renk 20 günlük hareketli ortalaması. Şu ortadaki turuncu renk 50 günlük hareketli ortalaması. Bakın 200 günlük hareketli ortalamasına zaten gelmemiş. Zaten buraya gelse satıp savup Ford almak gerekiyor yani. Şurası bile çok güzel bir ortalama. Bakın 510 liraya kadar gevşemiş. 511 liraya kadar, şimdiki fiyatı 761 TL arkadaşlar. Yani nereden baksanız %25, evet %25 kar bırakmış. Şunun şurası ne %25 ya, %50 kar bırakmış.
40 günde. Yani bu aslında Ford'un şu anda pahalı olduğunu da göstergesi değil. Şu an aslında Ford hani ortalamalarda gidiyor. Geçmişine bakarsak çoğunlukla zaten 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde, hemen altında seyretmiş. Şu an tamam 20 günlük ortalamanın üzerinde ama kalkıp da ben Ford'a şu an pahalı diyemem. Tamam, geçmişine göre yükseklerde şu an seyrediyor ama çok çabuk bir şekilde toparlayıp hareketli ortalamalarını kendisine doğru çekebilir arkadaşlar. Bilmem anlatabildim. Yani ucuzluk pahalılık aslında o anki fiyatla alakalı bir şey değil. Sayın Asım'ın paylaşımında son olarak en ucuz temettü hisseleri demiş. Yani biz diyoruz ki temettü zaten candır. Uzun vade kademeli bir şekilde temettü hisselerinden biriktirin diyoruz. Bakın neler varmış burada. En ucuz kalmış temettü hisseleri Pınar Süt 54 liraymış şu anki fiyatı. Hedef fiyatı 134 lira arkadaşlar. Tüpraş 79 liraymış. Hedef fiyatı 190 liraymış şu an. Yani Vestel beyaz eşya 12 liraymış. Hedef fiyatı 25 lira. Ülker 34 liraymış. 63 lira hedef fiyatı. Ereğli. Ha, işte geldik. Siz temettü mü istiyorsunuz? Siz parçalanmaz, yanmaz, göçmez hisse mi istiyorsunuz? Bakın deprem, büyük deprem felaketinde gördük. İsdemir ne yazık ki bir hafta yangınla cebelleşti. Bir hafta 10 gün. Bir hafta borsada kote olamadı, borsaya giremedi, borsada kapalı kaldı. Ne oldu arkadaşlar? Yangın bitti, tamiratları yapıldı. İsdemir tekrar 3 gün mü, 4 gün mü, bir hafta mı? Tavan tavan gitti resmen. Niye? Çünkü deprem bölgesinin toparlanması gerekiyor. Deprem bölgesine en yakın demir çelik şirketimiz İsdemir. Ereğli'nin de iştiraki olduğu için şu an Ereğli 36 lira, hedef fiyatı 63 lira arkadaşlar. Ha, bu hedef fiyatına 6 ayda da gelebilir, 3 ayda gelebilir, 1 yılda gelebilir, 3 ay sonra hedef fiyatına gelip tekrar aşağıya 45 liraya da sarkabilir. Ama ucuz mu? Ucuz. Eğer borsamız, BIST 100'ümüz yabancı sermayenin gelişiyle yükselecekse Ereğli ile yükselecek arkadaşlar. Ereğli yükselmezse borsa yükselmez. Bankalar yükselmezse borsa yükselmez. Astor, Sasa bunlar yükselmezse borsa yükselmez. Ford, Şişecam bunlar yükselmezse borsa yükselmez. 2 kere 2 4. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Bizi bağlar, kendimize nottur. Ama dediğimiz gibi öyle ucuzluk, pahalılığı işte yok 700 liraya gelmiş hisse, yok 1000 liraya gelmiş, 7000 liraya gelmiş hisse. Bunlar işte daha ileride nerelere çıkar diye düşünmeyin. Çünkü 240 liradayken de 300 liradayken de Ford'a pahalı deniyordu arkadaşlar. O zaman Ereğli örnek veriyorum 15 liraydı. Şimdi Ereğli 36 lira. Şimdi Ford 760 lira. Ne değişti? Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Geçmişte Hak eden hisselere, yükselmiş hisselere, yani şişe cam hatırlıyorum 40 lira olduğunda da pahalı deniyordu. 20 liradayken neredeydiniz deniyordu. Şimdi de Ford'a 750 lira olmuş. Deniyor ki 500 liradayken neredeydin? Buradaydım. 500 liradayken de kademeli alım yaptım. 700 liralardayken de kademeli alım yapıldı. 400 liraya düşsün yine kademeli alım yapılır. Anlatabiliyor muyuz? Yani biz demiyoruz ki bütün paranızla gidin Ford alın. Hayır arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, ben şu an yeniden sıfırdan borsaya gireceğim. Bütün hisseler yüksek. Ne yapacağım? Oturacağım, bekleyeceğim mi? Şu an hangi hisseye girerseniz girin, hangi grafiğe bakarsanız bakın hepsi yüksek de niye? Çünkü bayram arifesinde, seçim arifesinde düşen borsa yükseldi. Bayram arifesinde yükseldi. Şimdi geldiğimiz noktada önümüzdeki dönemde yabancı sermayenin geleceğini konuşuyoruz değil mi? Yabancı sermaye gelirse borsa daha da yükselecek. Şu an 5700'lerdeyiz. 6000 olacak, 7000 olacak, 8000 olacak, 10.000 olacak, 11.000 olacak borsa. Hangisi yükselecek arkadaşlar? Şimdi ben cebimdeki parayla ya çok yüksek tarihi zirvede ben şimdi girmeyeyim mi diyeceğim kendime. Hayır. Şu an benim cebimde para olsa, örnek veriyorum sıfırdan borsaya gireceğim. İlk defa gireceğim. İşi bilmiyorum mesela ya da az çok biliyorum mesela. Cebimde 10.000 lira var. Arkadaşlar ne yaparım ben? Sevdiğim bir hisseyi bulurum. Bakın Ford'dan, şişeden bahsetmiyorum. Ne aldım ben evime? Arçelik buzdolabı. Oo, Arçelik. Aa, harika. Arçelik'e bir şey olmaz. Arçelik yılların firması. Giderim Arçelik'in firmasından 1000 liralık alırım hissesinden. Niye 10.000 liranın hepsine girmiyorum? Girmem. Çünkü zaten zirvede 1000 liralık aldım değil mi? Bir hafta 10 gün beklerim. Düştü mü? 1000 liralık daha alırım. Bir hafta 10 gün beklerim. Biraz daha mı düştü? 2000 liralık daha alırım. 10 gün daha beklerim. 20 gün daha beklerim. Ya zaman mı yok arkadaşlar? Yani bu borsada bir krizler bitmez ki. Türkiye'de krizler bitmez ki. Her krizde borsa çöküyor. Borsa çöktüğünde ben cebimdeki yedek akçeyle düştüğü yerden alımlar yapmayı bilmem gerekiyor. Bakın. Ha şu da olur. Derseniz ki benim yaptığım gibi Europower sigara parasıyla alıyorum ya. Mesela derseniz ki yahu ben her cuma ya da her ayın son cuması ya da maaştan sonraki ilk cuma, değil mi? Bakın örnek. 1000 liralık hisse alacağım. Ya kim sizi engeller? Hangi hisse olursa olsun. Nasıl olsa ayda bir almayacak mısınız? Ha 55 liradan almışsınız. Örnek veriyorum. Ha 50 liradan almışsınız. Ha 60 liradan almışsınız. Arada 5 lira fark var. Bir ay içinde diyelim mesela. Ya da aynı gün içinde. Ya da birkaç gün içinde. Siz bir ay sonra o hisseyi 70 liradan alacağını düşünüyorsanız bir ay önce aldığınız 55 liralık hisse 50 liraya düştü diye üzülür müsünüz? Üzülmezsiniz. Çünkü bu hisse zaten 70 liraya gidecek. Bir sene sonra 700 lira olacağını düşünüyorsanız bu hissenin Geçen ay vah efendim ben 55 liradan aldım da hisse 50 liraya düştü der misiniz? Demezsiniz. Çünkü bir sene sonra bu hisse 700 lira olacak dersiniz. Biz de öyle diyoruz. Kademeli biriktirmek candır diyoruz. Toplu parayla girmiyoruz arkadaşlar. İhtiyaç olan parayla girmiyoruz. Ucuzluk, pahalılık hissenin o anki değeriyle alakalı değildir. Bakın bunu tekrar tekrar söylüyorum. Hisseyi beğenin. Şirketi beğenin. Takip etmeye başlayın. Ufak bir alım yapın. Ufak bir alım yapın ki hesabınızda görünsün. Deyin ki kendi kendinize bakın ben o zaman şu kadarlık alsaydım bu kadar kârdaydım, bu kadar zarardaydım deyin. Ufacık bir alım yapın. O ufacık alımı kademeli bir şekilde her hafta, her ay, 3 ayda bir tazminatınızla, ne bileyim ikramiyenizle, maaşınızdan ayırdığınız bir miktar parayla, sigarayı bırakıp sigara parasıyla ufak ufak alın arkadaşlar. Bakın gerçekten bundan 2 sene sonra, 3 sene sonra kendiniz bile şaşırırsınız. Biz onu yapmaya çalışıyoruz. Söyleme sahiptir. Çocuklarımın hesabını Sayın Turşucu'nun, Tuncay Turşucu'nun söylemleriyle biz de örnek aldık. Kendisi çok teşekkür ederiz. Kendisi çok güzel şeylerde bulundu bize. Kendi videolarını takip edin. Mutlaka çocuklarınızın hesabına, çocuğunuzun hesabına, çocuğunuzun namına birikim yapın arkadaşlar. İnanın bugün 1000 liralık bir birikim 2 sene sonra, 3 sene sonra diyeceksiniz ki yahu ben ne yapmışım? 1,5 yıl önce ben çocuklarımın hesabına İsdemir ve TAV havalimanları biriktirmeye başladım. 1,5 yıl önceki fiyatına bakın. Ha çok mu? Değil. Bakın bunu hala söylüyorum. Çok bir miktar değil. Ama hani şöyle söyleyeyim. Kademeli bir şekilde her ay ufak ufak alımlar öyle bir çoğalıyor ki damlaya damlaya göl oluyor. Ortalamamız yüksek de düşük de değil. Çünkü kademeli alımlar devam ettikçe ortalama tamam hep kârda kalıyorsun ama ortalama kâra yakın oluyor. Şu anki fiyata yakın oluyor. Ama dediğim gibi Sayın Turşucu'nun söylemleri gerçekten çok güzel. Çocuklarınızın hesabına ufacık bir alım yapın. Bakın görün. 1-2 ay takip edin. Ondan sonra siz bile şaşıracaksınız. Bizim şaşırdığımız gibi. Neyse çok konuştuk. Tekrar konuşacağız arkadaşlar. Ucuzluk, pahalılık o anki fiyatla alakalı değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu akşam birisi çıkar der ki şu yatırım yaptım der. 700 liralık fiyat ucuz kalır. Bakın unutmayın. Tekrar görüşürüz.